Çektim mi lan? Kasa kazandı ne demek amına koyayım?
Çiğ.
Tamam beyler, internet kafe simülatörü var. <laughs>
Artık normal oynama zamanı. Ya siktir git, bir kez dinle dedik orospu çocuğusu. Reis oyun bozuk zürriyetini sikeyim böyle masanın. Oyunda sorun kardeşim, gerçekte oynasan bu yardımlarla katla. Kardeşim iki masa kur kazanırsın o parayı. Erken olmadı mı kanka? Bu iki saati hiç yaşanmamış gibi kabul edelim.
Öyle zaten oğlum.
Biraz erken olmadı mı bile orospu çocuğu seni.
Evet arkadaşlar, bugün internet kafe simülatörü oynayacağız.
Oğlum sen harbi normal değilsin, annen seni doğururken sıçmış amına koyayım. Oyunun amacına geçiyoruz. Beni bir kez dinleseydin oyun bitmişti orospu çocuğu.
Ya boş yapma yarram.
Abi oyunda kumar varmış denese bir.
<laughs>
Kripto bugu yapsana böyle neler.
Kafe neresiydi amına koyayım?
Kankam kumarla paranı katlayabilirsin bence. Sen insanlara ne yapmamaları gerektiğini gösterdin nete.
Ya abi bu çöplükte ne yapacağım ben ya?
Casino'nun arka odasında kumar masası var, oraya geç. Bu kadar saat boşuna nefes aldın orospu evladı.
Amına koyayım, böyle çöp mü temizleyeceğim ben ya?
Kripto buguyla yüz k yaparsın parayı beş dakikada. Sadece kumarın mekano ezberlemiş, kafeyi unutmuş am. Bir el daha denenir gibi. Kardeşim bu kısımları YouTube'a at, kumarın kötülüğünü görsün be. Son çare yine kumar ama sen bilirsin kardeşim. Son kez dene. Temizle fukara orospu evladı. Kardeşim şu an yirmi K'mız olabilirdi. Hazır gelmişken C S kasa denesene. Çöp temizliyor. Bugün girecek misin pul? Aklın orada tabi. Bak bir kez beni dinle. Hayalini kurduğun şeyden vazgeçme kardeşim.
<laughs> Oğlum siz mal mısınız?
O kumarla uğraşmasaydın şu an kafede her şey tamdı, Mario bile gelip oyu. iki kla baslamak var, sekiz kla baslamak var. Kankam süpermarket simülatörde de böyleydin hatırlıyorum. Son gelen güncellemeyle Blackjack veriyormuş kardeşim. Ya kanka oyuna girmişken kumar yeri var, gidelim mi?
Tamam beyler, buna P G mi alacağım?
Bir gün her şey çok güzel olacak. Fukara o evladı.
Buna P G mi alacağım ben şimdi, ne yapacağım?
Kumarhane sahibi mail attı, ödeyeceğiz gelsin diyor. Susta oyunu oyna sesini sik. Kumardan aldığın parayla şuraya peceleri dizeceksin o. Kapıdaki bekçi kapıya kilit vurmuştur bu orospu çocuğu gibi. Sigortayı aç ama bence bir el daha blackjack. P C'yi yüz kalık uzay NASA P C almak vardı.
Ben şu an ne yapacağım? Kasa mı alacağım buradan? Kasa mı alacağım? Onu söyleyin oğlum bir.
Sol üstte yazıyor ga. Kardeşim bu parayla kasa bile alınmaz, kumar geç. İlk defa açıyor P C'yi başlayalı iki saat oldu. Monitör kasa funda kardeşim para az gibi ya. Evet orospu evladı adamlar masayla mı oynayacak? Bu yolun sonu tanıdık gibi.
Tamam, Amazon'da ne? Kompütör, konsol fan, kompütör. Hmm. Beyler kaç tane alacağım? Ka- hangisinden alayım bir de?
E okul P C dizeceğiz. Kumardan beyni eridi orospu evladının. on K yap düzgün bir sistem çek kardeşim.
Küçüklerden mi alayım?
Kardeşim sana yatırım lazım, son kez blackjack.
iki yüz doksan dokuzdan mı alayım?
Sepete ekle, para yetecek şekilde ayarlarız. Evet beyler monitör aldım, sonra ne yapacağım? Sikerim blackjack geçiyorum. En pahalısından al, hani kumardan aldığımız on kayla. Kötü alırsan P C yanıyor haberin olsun.
Tamam, iki tane kasa aldım.
Paran az ucuz al.
İki tane ucuzdan mı alayım? Okay man.
İki tane alma.
Geri nasıl gideceğim amına koyayım? Ya şunu tam ekran yap, sikerim şimdi ha. Al işte yukarıda kaldı. Tamam, iki, iki tane kasa aldım. Ee, monitörü nereden alacağım?
Ucuz al ama o yanıyor, ara sıra söndüreceksin. Bir tane al, niye iki alıyorsun?
Monitör tamam. Monitörleri bu ne amına koyayım ya? <laughs> Hangisinden alayım?
Yakınken kumarımı fışkırsak.
Yok oğlum, kumar bitti.
Hepsini iki yıldızdan çek.
Tamam, bundan aldım.
Kardeşim ben olsam böyle internet kafeye gitmezdim.
Mouse'u şundan aldım beyler. İki tane iki P G dizeceğim çünkü. Mousepad'e gerek yok şu anlık. Keyboard'u şundan aldım iki tane.
Böyle net açacağıma blackjack oynardım.
Başka point ne? Aa, desk lazım.
Son kez blackjack.
İki tane de desk çektim.
Kolay gelsin Mahmut abi. Yetmez iki P C'ye.
Ananı sikeyim, yetmiyor. Tamam, bir tane desk çektim. bin sekiz yüz. Tamam, aldım beyler.
Konsol masası çektin salak.
Gelsin. Ne konsol oğlum? Kergocu nerede?
Ah ah yirmi k ne güzel paraymış. Yanlış masa çektin ha. Dükkan Hindistan'da galiba, bir de fre fre indir P C'ye.
Nasıl yalnız masa çektim ya?
LOL var mı?
Yarra. Oğlum en ucuzundan al. Basit konsol. Tamam oğlum, doğru amına koyayım. Konsol masa diye üstüne şey koyulmuyor mu? Mal mısınız oğlum?
Konsol masası çektin, gaming masası çek çektin. Abi yayından görüp oyunu indirdim, kumarhaneye gittim seksen k çektim ada.
Ya siktir git.
Computer yazanlar olması lazım. Geldi kargo.
Oğlum sekiz yüz dolar diyor. Ha, şundan çekecek.
Para da boşa gitti, tekrardan başla.
Nerede kergolar?
Şu sokağa bak, çukurun çekildiği mahalle. Geldi kargo mal o e.
Neredeler?
Para boşa gitti kardeşim, çık tekrar blackjack gir.
Ne yapıyor lan bu?
O kutular işte. Öldün abi. Adam vadici siker atar bulaşma amına koyun. Kumarda anan sikilsin, dayak ye. Bir dayak yemediğimiz kalmıştı orospu evladı.
Niye gelmiyor kargo? Kargolar nerede oğlum? Oğlum benim bin yedi yüz dolarım var. yüz yetmiş altı.
Geldi am.
Nerede? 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 Nerede?
Daha siftahı yapmadan hasımların oldu o ananı sikeyim.
Nerede? Görmüyorum harbi.
Dışarıda sağda. Manavın içine giriyor kargolar.
Aa, bunlar mı amına koyayım?
Geldi dükkandan sağa dön kutular. Ulan sakla orospu çocuğu.
<laughs> Okey, şöyle bir gaming P C yapalım. Bir tane keyboard.
Konsol masasına P C kurulmuyor, haberin olsun. Kardeşim P C'ler Trendyol'dan mı Temu'dan mı? İnternet kafe sahibi bey porno izlemek serbest mi anneninkinden?
Oğlum onu satabiliyor muyum ya?
Oyunda hırsız var, dikkat et ona. Troll dükkana gelip iki saat kumar oynarlarsa kovar mısın?
Yok oğlum, ne korkucu.
İkinci elden sat. Evet.
Biri de burada oynar.
Satabiliyor.
Tamam, bu P C'ler online mı? Mouse'u mu yok?
Dükkana baksana, hırsızlığa teşvik ediyor resmen. Hırsız var oyunda, çalıyor bazen, dikkat et.
Okay man. Tamam.
Mouse ve sandalye koy. Bir masaya iki pici olmuyor am.
Mikrofon ne alaka kanka? İnternet kafe değil mi bura? Ekranı niye okumuyor? Ya bir dur amına.
Sandalye o am. Sandalye o a. Ya oğlum boşuna salak demiyor sandalye o amına kodum köylüsü.
<laughs> Ya siktir git.
Diğer kasayı al oradan. Sandalye o amk beyin size.
Tamam. Tamam, mouse tamam. Sandalyeyi niye okumuyor?
Monitörü kaldır tekrar koy. Orospu çocuğu Muzo abiden daha köylüsün, siktir git yasama geber öl.
Hah, açıldı. Tamam, kafenin açılışını yapayım da oradan biraz para kazanalım.
Kasaya bak, C S bir altı kaldırmaz.
Kafe online. Dükkanın önünü temizleyeceğim. Ya bunu nasıl satacağım ben?
Parayı bazen vermeden kaçıyorlar, döverek alman gerekiyor.
Bunu nasıl satacağım ben?
Sahip bey hangi oyunlar var acaba? Metin iki Valo P U B G ara.
Bunu ben nasıl satacağım beyler? İkinci elci nerede? İkinci el satış yerin.
Git ikinci elciden sat.
Müşteri geldi bir saniye. Masayı mı açacağım?
Ya oğlum gideceksin borsacıya satacaksın, ne salak orospu çocuğu adamsın amı.
Masayı nasıl açacağım oğlum?
İkinci el dükkanı var, ona satıyor.
Masayı nasıl açacağım? Açıldı mı masası? otuz dakikalık oturmuş orospu çocuğu ya. Ne izlediğimi buradan görebiliyor muyum?
Fiyatı belirle masanın a. Başında bekle, parayı vermeyebilir.
Vermiyor.
Bu oyunda mining yapabiliyorsun kanka, senin P C'de odandan yalnızsın.
Ver, veriyor mu? Veriyor mu parayı?
Orospu evladı kaçıyor. Döv. Dört ekrana bakacaksın adamın öyle görür. Kadındansa dayak yemesin ha.
Parayı vermedi. yirmi üç dolar vermedi.
Sopayla vur, sopan var dükkanda. Şu kadından bile dayak yedin rezil. Senin gibi internet kafe sahibinin collubunu cocubunu sikeyim. Karıya bak şuradan güçlü amına koyayım.
Parayı vermedi mi?
Karıdan dayak yiyor am huva hava hava. Sopayla döv, dodge at bir de. Sopayla arkasından vurursan tek atarsın.
Ananı sikeyim.
Ya salak masayı sat, sonra para vermezse tokat gibi söylüyor.
Beyler niye yangın çıktı? Bu ne amına koyayım?
P C yandı, elini kolunu sikeyim. Son parayla aldığımız bilgisayar yandı, kafe battı. Yanar dedim am P C kötü.
Ben gidip uyuyacağım.
Helal para olunca yaramıyor kardeşim. P C dandik. O maskeli olan hırsız. Gidip şu siktiğin masasını sat orospu çocuğu, ananı babanı bacını teyze.
Kapattım oğlum. Ya bura ne? Oğlum benim ev nerede ya? Ev çok uzak. Ha buradaymış.
Karı satabiliyor muyum? Tamam satayım.
İkinci elci orası oradan ucuz mal al.
Ne kadar karılar?
Vay oğlum işten gelmiş kaç aydır çalışıyor falan diyordur. Karını sat. Daha siftahı yapmadım maşallah. Gavat. Buzdolabını donat karıyla çocuk yap dan dan dan. Maşallah abi elinden hiçbir iş gelmiyor.
Moralim bozuk. Çocuk.
Karını çocuğunu işe yollayacağım para getiriyorlar.
Çocuk da istemiyor. Bu orospu çocuğu ne siker o zaman?
Karının dolaba yiyecek koy. Yemek koy morali düzelir. Sat şunu am. İki tane koydu acimrisi.
Oğlum para yok ki amına koyayım.
Cevire sikeceksin kardeşim. Cimri köpek iki taneyle kim doyar sana muhtaç olacağım geberirim daha iyi.
Ay sikeyim, yanlış yere gelmişim ya.
Sen yemek yemedin ama açlıktan bayılacaksın. Paran olmasa bile o dolap hep dolu olacak tamam mı olur? Alışkanlık oldu. Temizlik yapmıyor, bulaşık yıkamıyor, evi süpürmüyor, sat şu karıyı amma.
Yok yine buraya geliyor. <laughs> Kafe nerede amına koyayım? P C açık kalmış amına koyayım. Kafe online. Bu ne? My code kafe.
Ulan salak orospu çocuğu daha düz yolu göremiyorsun neden yasıyorsun am.
Biri geldi beyler.
Geldik yine bizim ahıra.
iki saat. O bundan para gelecek.
Para vermezse sopayla arkasından vur. Selamın aleyküm kardeşim. Bak insan gibi söylüyorum şu masayı sat kardeşim gidip şunu sat.
Oğlum yanlışlıkla vurdum ya.
Sopayla başında bekliyor gaspçı gibi olmuş.
Vurdu!
Kardeşim internet kafe nerede söyle de yanlışlıkla gelmeyelim.
Oyuna güncelleme gelmiş a sopa tek atmıyor. Oğlum sen paralamazsın, kumar oynayamazsın, lol oynayamazsın, neden yasak?
Ay sik. Abi gelen giden yok mu ya?
Selamun aleyküm, oyunda kumar varsa deneyebilirsin kardeşim.
<laughs> Aleykümselam, yok kardeşim.
Sağ altta staminan var, ondan vurmuyor. Bugün de dayağımızı yedik, işe başlayabiliriz.
Abi niye kimse gelmiyor ama?
Dayak yememek için tabancaya ihtiyacı var öyle am. Lütfen, gidip, şu, masayı, sat. Acaba neden yok ha? Kafeye bak, örgüt evi gibi ha.
Bir saat.
Kafeden kazancın şu an itibariyle sıfıra.
Dur oğlum, gelecek para.
Kardeşim tahminen ne zaman para kazanırsın? Karakoldan darp raporu al, yirmi geliyor. Abi amını yalayayım lütfen, su masayı satamına koyayım hadi oye. Kral anime izliyor. Orospu evladı keban barajı boşaltıyor sanki iki saat ne? Porno izliyor. Kardeşim yağmura boşalma.
Parayı nereden ödeyecek beyler? Burada verecek mi parayı? Ha eyvallah kardeşim. Uf, otuz dört dolar güzel para. Bunu gideyim satayım ben. Dükkanı açık bıraktık ama.
Bu erkek mi kadın mı am? Ben olsam o parayı bir yıkardım kardeşim. Mekan sahibi de geri kalmıyor Tayyip ikide. Yok aga, hakkında para çok zor. Oyunda hırsız var öyle bırak.
üç yüz geldi beyler. Yoksa bu yükselişimin rakamı mı üç yüz?
Dükkan soyulacak am. Lan dükkanı soyacaklar orospu evladı.
Yok oğlum, sayamazlar.
Kardeşim o dilencinin yanına git, sana görev veriyor, yaparsan beş yüz T L. Dükkana bir gidiyor, dükkan yok. beş yüz E alıp üç yüz E sattığına.
Hmm, buraya bir tane daha kasa çekeceğim ben şimdi. Şey, masa çekeceğim. Nerede masalar ya?
Masa ve mouse. Doğru masayı al.
Mouse var oğlum.
iki saat güzel, otuz dolar da bundan gelecek. Masa nerede?
Kafeye Öcalan gelmiştir. Selam kardeşim, terörist oyun var mı aynısı?
Masa nerede amına koyayım?
Böyle de hiç tadı çıkmıyormuş.
Masa nerede? Masa?
Kumara git üç K yap gel. Ulan masanın İngilizcesini bilmiyorum. Tablo orospu çocuğu köylü es. Tablo A.
<laughs> Nerede? Tabloyu göremiyorum ki.
Böyle internet kafenin anasını bacısını sikeyim.
Nerede lan? Masa yok harbi. Nerede?
Best Sam.
Ha. Oğlum ben bu monitör zannettim amına koyayım. Orospu çocuğu nereye gidiyorsun? Gel buraya. Amına koyarım oğlum. Sikerim atarım onun anası.
Ulan orospu çocuğu kocaman masayı nasıl monte sanıyorsun?
Para kazanmaya başladım beyler. Relax. Kergom geldi mi? Lan bu kapıda duruyormuş amına koyayım.
Bak o arada giden adam hırsızdı. Fareler geliyor mu oynamaya?
Bu ne orospu çocuğu? Bu ne lan?
Uyutsana deveyi.
Otur kardeşim otur. Bekle açayım masanı hemen. otuz dakika ne amına kodumun oğlu, hiç gelmeseydin.
Sandalyen var mı kardeş?
Lan niye kalktı bu?
Milattan önce Trendyol orospu çocuğu fazla sorgulama oyunu.
Ha para vermemiş piç.
otuz dakika çok kısa. The Cihan'a tek attı.
Bir masa daha aktif edilmiştir beyler. Ama chair'ı eksik.
Mekan peki niye kalktı?
Bunu koyabilir miyim? Koyamıyorum. O zaman bir tane chair almam lazım.
Sandalyen yok kardeşim.
Hmm. Hemen hallediyorum kardeşim.
Düğün sandalyesi çek. Abi Google'den kendine bak.
üç saat. Uf, bundan güzel para gelecek ha. Parayı vermezsen nasıl sikilecek? Bu da porno izliyor ya.
Ulan cimri orospu çocuğu kendi sandalyeni almaya çalışıyorsun siktir git.
Benim kergo niye gelmedi? Hırsız mı geldi?
Abi Google'den kendine bak, yayınını izle am.
Hani bu mu?
Senin picilerde max porno izlenir ha.
Ya bu deve ne amına kodumun oğlu. Siktir git ya. Tamam, ikinci P G de tamam.
Üstünde ünlem işareti olan hırsız. Bu dükkan nerede tam olarak, Hindistan'da mı?
Dükkan düzene girdi beyler. Harbi diyorum düzene girdi. Bunu da buraya koy.
üç saat porno mu izleyecek bu orospu çocuğu? Ünlem işareti olan dilenci am.
Orada kalsın.
Kafasında ünlem olan hırsız değil dilenci.
Ben nasıl yemek yiyeceğim? Telefon var mı?
Dükkan düzene girdi, iki sonra, parayı ver orospu çocuğu bu hırsız. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Eyvallah kardeşim, ne kadar?
Sopan nerede?
altmış iki dolar. Kaç para var? yüz otuz dokuz. Bu ne?
Lan Google'den bak kendine.
Oğlum yemek şeyleri kapalı.
Vay aptal orospu evladı, üç saatte üç P C mi kursun ananı sikeyi.
Sınırsız açtı, güzel. Biri daha geldi. Oğlum dükkan iş yapıyor lan. O da bir saat açtı, güzel. yüz dolar aldım onlardan. Ben de şurada önemli bir işlerim var, onları halledeyim. Aaaa!
bin dört yüz biriktirip Atari al, ondan iyi para geliyor.
Nerede sopa? Sopa nerede?
Orospu çocuğu neden bağırıyorsun, korktum orospu çocuğu.
Amına kodumun oğlu, gel buraya.
Dışarıda.
Oyun kaydedildi. Aa, işe gönderdim, güzel.
Foto çife bakmış mıydın çocuklara? Yemek ye am.
Ben bunu nasıl yiyeceğim? Yemek aldım ama yiyemiyorum.
Yiyemiyorum ki. Bir de evin içine niye yağmur <laughs> yağıyor?
Çocuk yaptı mı?
Karıyı işe yolladım.
Açlıktan bayılıyorsun, meydanda sosci var ondan yiyeceğim. Sen oradan yemeyeceğim, dışarıda sosisli var.
Asansör gelmiyor.
Kardeşim simülatör oyunlarında nasıl bu kadar başarılısın? Karıyı eve getir bir güzel şamarı olanı.
Beyler çocuk yapıp çalıştırabiliyor muyum?
Eve bak amk yağmur yağıyor. Ev su geçiriyor amk. Evet. Ulan boşuna milyon cimri. Çocuk dilenci oluyor kapıda. Evet çocuk yapıp dilenci yapabiliyor.
Nerede hot dogçu?
Kardeşim kumar oynanabiliyormuş dene istersen.
Hot dogçu nerede? Ha burada. Bu ne lan?
Çalıştırabiliyorsun kız olursa yarrağı yiyor.
Bana üç kırk iki sonra haber versene. At yarışı varmış.
Onun arkasında.
üç kırk iki sonra haber ver.
Geçti. Oğlum yazık amk çocuğa karını sat bari.
Nerede? Nerede oğlum önünde diyorsun? Nerede amına?
İlk iki süreyi. Kör orospu evladı. Aha başladık yine. Yine mi orospu?
Nerede? Aa buradaymış. <laughs>
kırk bir kırk otuz dokuz otuz sekiz otuz yedi tutuyorum kardeşim N B. Aa kendimi sikeceğim şimdi. Hatırlatma üç otuz dakika sonra at yarışı vardır.
Ya bu kafenin hali ne amına koyayım ya.
Son bir dakika.
Kafe gece gündüz açık bu arada beyler. yirmi dört saat hizmet veriyorum. Aynen öyle. Şuranın bir temizliğini yapayım. Bu ne oğlum? Lamba ne alaka burada?
Kapıyı açık bırakırsan böyle olur anası sikmişler.
Ay sikeyim!
Abi konum at geliyon valo atacağım. At yarışına son iki D K. Biraz dağıtmışlar. Dükkan.